Merhabalar, iyi haftalar arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda tabii en önemli konu enflasyondu. Zaten geçtiğimiz haftada bundan biraz bahsetmiştim. Şimdi yüzde dokuz nokta kırk dokuz olarak açıklanan bir veri var. Bunun yıllığı da yaklaşık yüzde kırk sekize kırk yedi nokta seksen üçe karşılık geliyor. Şimdi burada tabii önemli olan nokta nedir? Merkez Bankamız biliyorsunuz bir önceki hafta yaptığı toplantıda, yani bir enflasyon raporu sunum raporunda Sayın Başkan'ın söylediğine göre yüzde elli sekiz olarak sene sonu enflasyon tahminini güncellemiş idi. Şimdi elimizde tabii yaklaşık yüzde kırk sekizlik bir rakam şu anda yıllık olarak var ve dolayısıyla yani senenin sonuna kadar işte yaklaşık işte üç nokta sekizlik bir yani aylık artışla birlikte ki işte beş ay kalmış oluyor Temmuz ayından itibaren. Eğer bu rakama ulaşılacak olur ise yani yüzde elli sekize gelmek mümkün olacak yüzde üç nokta sekiz ile. Şimdi dolayısıyla bu e, rakamı, bu seviyeyi bir hani e, bir eşik değer gibi e, anlamamız e, ve takip etmemiz hani gerekecek hani bundan e, sonrası e, içinde. Şimdi e, rakamın ayrıntılarına da baktığımızda e, yani mesela gıda fiyatlarında biraz da manşetin altında yüzde yedi nokta yedi gibi e, bir rakam görüyoruz gıda ve alkolsüz içecekler kaleminde, ama manşeti geçen bazı e, başka hani kalemler var aylık artışta. Mesela bir sağlık sektörü varken bunun içinde işte hem e, medikal e, araç gereç hem de tabii ki sağlık hizmetleri var ki orada mesela yüzde on üç nokta altı gibi bir sağlık hizmetlerinde artışımız e, görünüyor iken e, mesela sağlık hizmetleri, hani yataklı tedavi hizmetlerinde yüzde on altı gibi bir hani aylık artış söz konusu ki yani burada özellikle sağlık sektöründe yüzde yetmiş altıyı bulan bir e, yıllık artışta e, söz konusu. Diğer taraftan e, tabii başka önemli konu e, ulaştırmaydı. Şimdi ulaştırmanın da altında birkaç tabii kalem var. Yani bir tanesi araç satın alma, bir tanesi kişisel araç, ulaştırma araçlarının işletilmesi ki hani bu e, kişisel ulaştırma araçlarının işletilmesi özellikle yakıt fiyatlarını, akaryakıt fiyatlarını ilgilendiriyor. Yani orada gördüğümüz e, ulaştırma kaleminde yüzde on yedi nokta sekizlik bir e, artış söz konusu. E, tabii şimdi e, mutlaka e, evle ilgili harcamalar, özellikle doğalgazla ilgili yani bazı veriler var. Şimdilik yani o veriler e, endeksi olumsuz yönde etkilemiyor. En azından hani e, TÜİK rakamlarının gösterdiği yani bu yönde. E, onu da ilerleyen aylarda biraz daha e, dediğim gibi e, takip etmemiz e, gerekecek. Yani genel olarak aslında açıklanan rakam e, yani en azından e, hani sene sonu e, hedefiyle, hedef demeyelim ona, tahminiyle Merkez Bankası'nın uyumlu e, şekilde görünüyor. Dediğim gibi üç nokta sekiz olarak da bundan sonraki e, ortalama artışı takip etmek gerekecektir. E, şimdi çok kısa yurt dışına da hani bakacak olursak, şimdi yurt dışında da e, Amerika'da tarım dışı istihdam verileri açıklandı, yüz seksen yedi bin e, aylık artış olarak. E, şimdi bu oldukça makul bir artış, onu da söylememiz lazım. Çünkü iki yüz bin gibi bir e, yaklaşık e, beklenti vardı. Şimdi iki yüz bini tabii hani öncekilere göre, önceki aylara göre biraz daha hani e, düşük bir artış, makul bir artış olarak hani görmemiz gerekiyor. Bir de geçmişe dönük iki aylık datada da kırk dokuz binlik bir revizyon, e, aşağı yönlü revizyon izlendi. Ve e, bir başka önemli konu da bu açıklanan yüz seksen yedi bin rakamı e, altı aylık hareketli ortalamasının, bu tarım dışı istihdam verisinin e, altında kalmasıydı. E, Şimdi tüm bu hani veri setine bir baktığımızda, bu hani çok basit hani hesaplamalarla baktığımızda hani rahatlatıcı en azından F E D açısından onu söyleyebiliriz. Şimdi e, bu altı aylık hareketli ortalama da şu nedenle önemli aslında. E, Mesela iki bin yirmi bir yılında tabii ki bu rakam altı aylık hareketli ortalamasının hep üzerinde gitti. Çünkü hani post pandemi dönemiydi. iki bin yirmi iki yılından itibaren bu ortalamanın üzerine çıkmak biraz daha zor gibi görünüyor, zorlanıyor gibi görünüyor datada. E, işsizlik oranı yüzde üç buçuk gibi bir seviyede kalmış oluyor. Şimdi e, ya vaziyet böyle olunca F E D dediğim gibi biraz daha rahatlıyor. E, yani F E D açısından aslında e, onu geçen haftalarda da bahsetmişizdir. Hani iki türlü hata yapmak mümkün gibi görünüyor. Hani nedir bu hatalar? Hani faizleri artırmanız gerekirken sabit bırakmak ya da sabit bırakmanız gerekirken e, artırmak. İşin doğrusu şöyle bir e, durum var. E, şimdi siz e, şu ortamda hani geçmişi de dikkate alarak aslında hani sabit bırakmanız gerekirken e, bir yirmi beş baz puanlık daha artırma yönünde eğer bir yanlış yapacaksanız hani onu tercih edersiniz. Hani benim e, hani F E D açısından görüşüm bu yönde. Dolayısıyla belki bir ya da iki tane daha yirmi beş baz puanlık artış için e, bence hala yeri var. Çok agresif olmasına da gerek yok. Hani e, datalar dediğim gibi gayet e, hani F E D'i de çok rahatlatıyor. Bu hafta önemli olan hani bir e, TÜFE datası ve tabii ki üfe datası Amerika için hani geliyor olacak. Buralarda zaten bir zorlayıcı durum yok ama hani bu gelecek dataları da e, piyasalar e, dikkate alacaktır. E, herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.